Kafede Kürtçe hizmet mevzusu. Doğrusu bu mevzuya dahil olmayacaktım. Ama vaka çok yönlü zincirleme hadise tetiklemesine dönünce derdemez insan ırak kalamıyor. Ki görmezlikten gelmekte mümkün değil gelinen aşama itibariyle. Çünkü olay üzerinden tahammülsüzlükler birbirini kovalar hale geldi. Toplumsal arızayı durumlara yol açılarak hizipçilik yapılıyor. Evet, Ofis Sanat Sokağı'nda bir kafe. İşletmecisi kendince bir karar almış. Masumane, kendine özgü bir tutum niyetiyle mi? Yoksa siyasi ve ideolojik bir hesap ateşini körükleme adına mı? Medyatik olmaya yönelik mi? Her neyse bilemiyorum. Basına yansıyan ifadesiyle aldığı karar işletmenin hizmet anlayışıyla alakalı. Dediği şu, bundan böyle bu kafede sadece Kürtçe hizmet verilecek, başka dillerde hizmet verilmeyecek. İşte bu beyan ki arkası ve önü muhakkak var ki ama mevcudiyetiyle bir anda sosyal medyada viral oldu. Çok yönlü tahammülsüzlük ve hizipleşme, ayrıştırma atmosferiyle mevzu körüklendikçe körükleniyor. Çift taraflı sosyal medyanın gündemi, kerameti kendinden menkuller başını çektiği gruplar vaziyet ateşe körükle yaklaşmaya döndü. Siyasi ve ideolojik çatışma yarattı. Yapılan açıklamalar, tarafkirlik içeren beyanlar kaç gündür konuşuluyor, tartışılıyor. Nihayetinde olay farklı bir mecraya taşındı. O işletmeci gözaltına alındı. Gözaltı gerekçesi 3 farklı suç istisnasına bağlandığı ifade ediliyor. Birincisi terör propagandası. İkincisi halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama. 3. Nefret suçu. Öncelikle işletmecinin gözaltına alınmasına gerek var mıydı? İşin hukuki kriterleri ne der bilmem ama gerek var mı sorum askıda. Lakin kafe sahibinin sergilediği tavır kendince almış olduğu işletme kriteri kişisel olsa dahi gerisini ve berisini düşünmesi elbette ki gerekli. Ama insan ana diliyle de bir iş yapmaz mı sorusu ikmale gelir. Ki bu da yasal mı? Kendini bağlar gibi bir tez ortaya konulsa da özünde toplumun tüm kesimlerini bağlıyor. Yoksa niye tartışma konusu edilsin ki? Mevcut hali toplumun her kesiminden tepki gösterilen ve gören ayrımcılığın ta kendisi bir karar vermiştir deniliyor. O nedenle vaka hassasiyet gerektirmektedir. İster bilerek ister bilmeyerek vesile olunan hadise pek kabul edilir olmadığı gibi ayrımcılık gerçeği de gizlenemez. Bu olay ve benzer hadiselerde empati geliştirmek en doğru adımların başında gelmektedir. Toplumsal birliğin, bütünlüğün, barışçıl atmosferin bakiyesi için geçerlidir herkes için empati geliştirmek. Nasıl ki Batı illerinde benzer hadiseler vuku bulduğunda toplumsal tavrımız karşı duruşu içeriyorsa, her bir şekilde itiraz ediliyorsa, öyle olunması, ona göre tavır konulması herkesin yaşam kültürü olmalı. Daha açık bir ifadeyle bölge illerinde herhangi biri kendince demiş olsa, bundan böyle bu kafede sadece Türkçe hizmet verilecektir.
Başka dillerde hizmet verilmeyecektir ve umuma açık işletmesinde bunu dikte ederse karşı tavrımız nasılsa aynı şekilde diğer söylemede tavrımız öyle olmalıdır. Bu bir ayrımcılıktır diye haykırılmalı. Gerçekçi olalım. Ahali olarak biz bunu içimize sindirir miydik? Bu bir ayrımcılıktır, ötekileştirmedir, hizipleşme yaratıcıdır demez miydik? Elbette derdik. Her türlüsüne ve şekline de demeliyiz. Yapılması gereken nettir. Her ortamda haykırarak gür bir sesle demeliyiz bu bir ayrımcılıktır diye. Aksi durumda inkarı ve asimilasyonu kendimiz inşa etmiş ve prim vermiş oluruz. Birilerine de haklılık payları elde etmelerine imkanlar geliştirmiş oluruz. Eğer bugün böylesi hadiseler vuku buluyorsa o da geçmişin yarattığı handikapların ürünü olan tahammülsüzlüklere binaendir. Kaldı ki son dönemlerde dil, ırk, renk ve inanç üzerinde kimi çevrelerce yaratılmak istenilen ayrımcılık odaklı tahammülsüzlüklerin ateşlendiğini de görmemiz lazım. Şiddeti, ötekileştirmeyi, hizipleşmeyi, ayrımcılığı körükleyen her türlü söylem ve eyleme her kimden gelirse gelsin gözetilmeksizin tavrımız karşı duruşta net olmalı. Sanat sokağı esnafı, gelişmelerden rahatsız, hiçbir dile karşı tahammülsüzlük olamaz, olmamalı, olmayız, olmaya da zemin verilmez, imkan tanımayız diyor. Bu arada işletme sahibinin abisinin bir açıklaması var. O da böyle bir ayrımcılık söz konusu değildir. Kürtçe'de, Türkçe'de her ne dilde konuşan olursa olsun hizmet veririz, vermeye de devam ediyoruz. Evet, her dilin, rengin, ırkın düşüncesi de ve fikirleri de yaşam kültürü de kendi özünde değerlidir, kıymetlidir, yaşamalıdır, özgür olabilmesi için de gelişen her türlü ayrımcılığı ayaklarımızın altına almamız gerekir. Her kim ve kimlerden gelirse gelsin ötekileştirici tavır kabul edilmemelidir ki diller özgür, bireyler eşit olabilsin ve böylesi hadiselerin hassasiyetini de gözeterek konuşmalıyız. Nokta. Dünya hukuku var mı? Sorumu yenileyeyim. Yer küresinde uluslararası bir hukuk nizami ve yaptırımı var mı? Sanmıyorum. Sizce olmuş olsaydı Lahey, yani Uluslararası Adalet Divanı'ndan çıkan İsrail'in Refah ve Gazze operasyonlarını durdursun yönündeki karar hükmü somut ve fiili eyleme dönüşürdü. Kandan beslenen Siyonist terör devleti İsrail soykırım katliamlarına son verirdi. Peki vaki oldu mu? Hayır. Bilakis verilen karar bizim için hükümsüzdür demenin ötesinde alay edercesine 48 saat kararının üzerinden geçmeden kan döktü. Refah'a havadan operasyon yaptı. Sivil, çoluk, çocuk, kadınlar bulundukları çadırların içerisinde diri diri atılan bombalarla yakıldı. Ve bu vahşi ve hunharca girişimi canlı canlı dünyaya izleterek yaptı.
Ne yazık ki İsrail denilen Siyonist terör devleti Orta Doğu'da Hristiyan ve Yahudi dünyasının emperyalist kimliğiyle şımarık, kendine buyruk, kan emici vampir misali Müslümanları öldürüyor. 1948'den bu yana süregelen bir vahşetin tetikçisidir İsrail. Tarih sayfası her yönüyle olup bitene şahit. Ne diyor Erdoğan? Dünya beşten büyüktür. Ama ve lakin bu beşli çete Siyonizmin namı hesabına faaliyet gösteriyor. Birleşmiş Milletler'in İsrail'e karşı bir yaptırımı oldu mu? Hayır. İsrail Birleşmiş Milletleri dinleyen, takan, sözlerine, söylemlerine kulak veren mi? Hayır. Ki Uluslararası Ceza Mahkemesi, Lahey, bugüne kadar aldığı kararlara bir riayeti oldu mu? Dinliyor mu? Hayır. Bilakis üstüne üstüne hukuksuzluklarına devam ediyor ve bugün 235 günü aşan zamandır her yönüyle savaş suçu dahil olmak üzere tüm insanlık suçlarını işlemektedir. Netice itibariyle refahtaki insanlığı her yönüyle yerin dibine sokan İsrail ve onun yardakçısı, işbirlikçisi, emir eri mahiyetli ABD ve onların safındaki Avrupa hiçbir şekilde uluslararası mekanizma ve normlarını dikkate almadıkları gibi yok saymaktadırlar. Kim silahlıysa o güçlüdür. Hep deriz ya, burası Teksas mı? Ne yazık ki yer küresi tüm koşullarıyla yaşanan ve yaşatılan hukuksuzluğun ikmal ettiği şirretlik, insani, vicdani, rahmani, adil ve adaletli yaşamı yerle yeksan ederek dünyayı Teksas'a dönüştürmüştür. Ötesi yok. Demek ki haydudun hakkından gelmek için şerif olmak gerekir artık. Günün sözü, tahammülü tahammülsüzlükle sınamak toplumsal birliği dinamitler. Cumanız mübarek olsun.